Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum? Bugün Bloxburg oynuyorum. Bir önceki videomda, e, Bloxburg videomda bir öncekinde demiştim ki bisiklet almaya karar verdim demiştim. Evet, karar vermiştim. Fakat şöyle bir şey oldu. Şimdi o videoyu çektikten sonra niye bilmiyorum kararımdan vazgeçtim. Sanki hmm, ya sanki bisiklet alsam bir şey olacakmış gibi. Bisiklet değil de öyle başka bir şey yapmak istedim mesela. Yeni bir ev, yeni bir yer. Öyle bir şey yapmak istedim. Ee, garaj yaptım fakat daha garajım olmadı. Ee, ne burası benim evim. Ben istersem açarım, istersem kapatırım. Ee, garajım böyle. Ama şimdi şöyle bir şey var. Arabanız olmayınca garajın bir şeyi olmuyor yani. Bir manzarası oluyor sadece. Orada süs olarak kalıyor. Ben de dedim ki madem garaj yaptım, yani yarısı tamamlandı, yarısı daha tamamlanmadı. Bir de bunun diğer yarısı var. E, garajın yapımını e, erteledim. Başka bir zaman yaparım. E, bisiklet almak istemedim. E, ben yeni bir kış bahçesi yapmaya karar verdim. Evet, biraz saçma bir karar fakat ıı, belki güzel olur düşüncesiyle yapmaya karar verdim. Bakalım bugün kış bahçesi yapmaya çalışacağız. Bakalım paramızın yettiği kadar nasıl yapabileceğiz? Hiçbir fikrim yok benim yani. Camdan yapıyorlar fakat ben camdan yapamam. Yani camdan nasıl yapayım ben? Bir de o var. Şimdi üç bin üç yüz doksan beş dolarımız var. Bununla yapabildiğimiz herhangi bir kış bahçesini yapmaya çalışacağız. Ben çok heyecanlıyım şu anda. Çünkü tam bir siteye benzemeye başladı yaptığım site. Yani siteye benzemeye başladı. Çünkü site yani. <laughs> Neyse, bu yılda gelelim. Fireplaces, e, pools. Ya havuz sonra ekleriz. Havuz başka bir şey zaten de. E, merak etmeyin. Haziran ayına geldiğimizde ben havuz yapmayı da planlıyorum. Yani havuzu kesinlikle yapacağız. Havuz nereye yapmayı planlıyorum biliyor musunuz? Şu kısma. Çok güzel olur. Ama şimdi kış bahçesi yapacağız bu kısma. Evet.
Şimdi garden diyelim. Burada bir sürü şey var tabii ki ama işte biz bunlardan almayacağız. Çünkü bizim bahçemiz öyle bir bahçe olmayacak. Şöyle, hmm, Wall trim var. Wall trim'den aslında yapabilirdik de öyle bir şey. Ben yine de Walls'tan yapacağım kış bahçesini. Şöyle şimdi şöyle desem şuradan başlatsak. Kış bahçesi bence ya fazla da yer kaplamasın. Fazla yer kaplamasını istemiyorum. Çünkü bu sefer yer kalmıyor bahçede. Artık ne yapacağım bilmiyorum. Ah, ne oluyor? Şuradan böyle bir kapı çıkışı yapsam. Ondan sonra böyle. Buradan da böyle. Kısa değil. Sen öyle zannediyorsun. Heh. Burayı da böyle yapsam. Çok güzel oldu. Garaja dayalı oldu. Ve mükemmel oldu. Şimdi neyse, bu yılda tekrar geliyoruz. Floor diyoruz ve floor demiyoruz. Roof diyoruz. Buradan ben cam yapmak istiyorum. Çünkü camı daha önce biraz düşündüm. Dedim ki cam yapsam daha iyi olur. Çünkü kışın e, biliyorsunuz e, Bloxburg'da kış olduğunda bambaşka bir güncelleme geliyor. Kış temalı şeyler oluyor işte, her neyse. dört yüz yetmiş dört alalım bunu, bir satın alalım. Şimdi çok heyecanlı. Sadece iki bin yedi yüzümüz kaldı. Bununla da bu yere döşeyeceğim. Ama ilk önce kapı eklemem lazım. Kapısız ev olmaz arkadaşlar. Kapısız olur mu hiç? Ama bir dakika, yanlış yaptık. Şöyle ki Walls'tan şöyle şurayı da kaplamamız gerekiyordu bizim. Şöyle doors yapalım. Yani kış bahçesi yapıyoruz. Buraya sadece kışın gireceğiz ve ya şimdi en uygunu bu gibi geliyor ama bu da olabilir. Ya bunu alalım biz en iyisi. Şuraya koyabiliyor muyuz? Ha, koyabiliyormuşuz. Tabii ki de koyabileceğiz yani. Neyse, kış bahçemizin üstü falan hazır. Diğer yerlerini de artık bir şey yapmamız lazım. Hayır, böyle değil. Şu kısımlarını mesela.
Şu üst kısmına materyalini başka bir renge de boyayabiliyoruz. Ve ben materyalini değiştirmek istemiyorum ama bunu beğendim. Bunu, bu güzelmiş ama zaten burada da buna benzer şeyler var. Bakayım bu nasıl oluyor. Tamam, bu iyiymiş. Bunu alalım. Beğendim ben bunu. Bu, bunu almıştık. Bunu almıştık. Bu da böyle desem. Şunların ikisi de ayrı ayrı olmuş. Çok saçma. İkisi için de ayrı ayrı yirmi dolar veriyorum. Evet, güzel oluyor. Ben beğendim evimi. Kış bahçemi. Şöyle yapsam. Hı. Şöyle. Ondan sonra bu renk ve bu materyal. Şuradan da tekrar yapalım. Ve sıra geldi arka tarafa. Orayı da yaptıktan sonra içine geçeceğim. İçi daha bir eğlenceli olacak bence. Öyle gözüküyor. Umarım öyle olur. İş, içini döşerken ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle, e, buralara bir dakika çatıları bir indirebilir miyiz acaba? Merak ettim de. İndirelim bir. Çünkü bir şey yapıyoruz burada yani. Aa, bu arada bakın şuraya yapmayı unutmuşuz. Buraya iki dakika yapalım. Walls değil. Walls değil. Değil. Şuradan şunun materyalini bu yapacaksın Nisan. Anladın mı Nisan? Nisan'a bir şey anlatmak çok zor arkadaşlar. Kendimden biliyorum. Neyse, buradan bu yılda değil miydi Fireplaces? Bir dakika, sen mi git? Fireplaces. Buradan en pahalı şömineyi almak istiyordum ama en pahalısı da bomba gibi ciddi ciddi pahalıymış ya. Bu ne? Bu kadar da pahalı yapmanıza gerek yoktu ya. Altı üstü şömine ya. Şuraya bir tane daha koysam çok iyi olacak. Evet, koydum. Şimdi bir tane güzel bir masa koymak lazım buraya. Ama güzel olmalı. Böyle değil mesela. Böyle sakın masa koymayın.
Yani kış bahçesi yapıyoruz ama yine de şuraya birkaç tane koyalım ya, merak ettim acaba nasıl duruyor. Bir, iki, üç, dört. Evet, paramız bitti. Yay! Burayı yapmak için çok az bir paramız kaldı. Niye böyle bir şey yaptın Nisan? Niye? Evet, Nisan çok saçmaladı. Bakalım bu nasıl duruyor? Bu ne Allah aşkına, bu ne ya? Bu ne? Küçücük masa ya, o ne ya? Ben şimdi para biriktirmeye gitmek zorunda mıyım? Ben en iyisi parayı biriktirdikten sonra bir videoyu tekrar bir açayım. O zaman videoyu açayım çünkü video bayağı bir uzadı. Evet, biraz para biriktirdim. Şimdi devam ediyorum yapımına. İnşallah bu sefer de yarıda kalmaz. Evet. Şu masalardan güzel bir tane seçeceğim. Ama büyük olup olmadığını anlayamıyorum. O çok sıkıntı. Bu nasıl bir masa? Bu tam benlik bir masa. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Burası V I P'ler için, şömineye daha yakın ya. Şimdi de sandalyeleri koyduğumuzda bitiyor. Evet, bu kadar da. Yani bu kadar kolay bir şey yapmak zor olacak zannediyordum. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ben niye bunu buraya koydum? Bir dakika. Bu şimdi burada dursa, buraya koysa, burada dursa böyle oluyor, burada dursa. V I P masası ya hani, bir değişiklik olsun. Tamam, bunu da buraya koyalım. Tamamdır. Sadece, e, şu kısım boş kalsın biraz. Evet, bence boş kalsın. Ondan sonra bakalım daha neler koyabiliriz. Daha koyabileceğimiz, koysam mı bilemedim.
Bundan koyayım bir tane şuraya. Evet. Bu kadar da. Şimdi sıra geldi gezmeye. İçini gezeceğim. Çok heyecanlıyım. Ama çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Açtım. Vay canına. <laughs> Tam bir restoranta benzemiş. Her masa dört kişilik gördüğünüz gibi. Çok iyi. Vallahi ben çok beğendim. Marshmallow yapabiliyoruz burada ya. Onu yeriz. Yapabiliyoruz. Ama bir dakika. Oldu mu? Olduysa yiyelim artık bence. <gasps> Yiyebiliyoruz. Yedi, yediğimizde ne kadar doyuruyor bizi? O var bir de. Ha, yüzde on beş doyuruyor ama yine iyi yani. Beğendim. Bayağı beğendim. Tavanının camdan olması daha daha bir iyi. Hava nasıl onu görebiliyoruz mesela. Cam koymadım çünkü tavan komple cam yani. Gerek duymadım. Böyle bir kış bahçemiz oldu. Buraya da küçük bir piknik alanı yapmış olduk. Gördüğünüz gibi kaç kişilik? Bir. Şuraya oturabiliyoruz. Şuraya da oturabiliyoruz. bir, iki, üç, dört, dört, sekiz, on iki, on altı. on altı kişilik bir piknik alanı. Çok iyi oldu bence. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Bence çok güzel oldu. Her şeyi tam yerinde yaptık. O zaman bir sonraki video bugün olsun. Ne yapalım? Bugün de başka bir Roblox oyunu oynarız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Öpüldünüz.